O yüzden İngiltere'yi tavsiye ediyorum ben. <laughs> Bir amacım var sonuçta.
Bugün Birmingham'dayız.
<laughs> Ben bu şekilde hayal etmemiştim. Nasıl geçineceğiz? İşte aç kalır mıyız? Ben aç kalacağımı <laughs> düşünüyordum. Böyle olmamalıydı. <laughs> İlk tercihim şuydu, en ucuz okul olsun. İşte İrlanda'yı düşündüm. Ardından Malta'yı düşündüm.
Spor yapmışım da kas ağrısı oluşmuş.
Evet.
Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubit'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar, bugün Faruk Bey'le birlikteyiz.
Ciddi anlamda görüyorum yani gayet memnunum. İstanbul'dan çok bir farkı yok. Tabii ki bu ay için örnek veriyorum. Çünkü diğer ayları henüz deneyimlemedim ama mesela ev sahibim şey demişti bana. Yazın çok sıcak oluyor demişti. Bunu da görürsem daha ne isterim.
<laughs> Süper, zaten daha vaktimiz var.
Evet.
Yazın burası çok canlanıyor ve cıvıl cıvıl oluyor. Aslında şimdiden bile diyorsunuz ki her yer kıpır kıpır.
Evet.
Boş yer bile bulamıyorsunuz aslında hemen hemen bir yere gideceğiniz zaman. Normalde İngilizler pazar günü evlerindedirler, böyle takılırlar gibi bir algı da var. Ama pazar günündeyiz şu anda sizce?
Bence o belki Avrupa'daki insanlar için öyledir. <laughs> Ama ben buradaki insanlar için aynı yorumu yapamayacağım. Çünkü burada mesela bir kahve içmeye gittiğimizde bile sıra bekliyoruz. Bir de bir yerde oturmak için sıra beklememiz gerekiyor. Hani kahveni aldın ama sıranı bekliyorsun. Çok kalabalık ya, bilmiyorum. Hani şey, insanların çoğu dışarıda aktif. Sürekli böyle şey kutlamalar falan da oluyor burada. Ben açıkçası şey görmedim. Sadece belki şey olabilir. Bu arada ben mesela cumartesi pazar burada bankaların açık olduğunu da gördüm. Ona da şaşırdım. <laughs> Bu benim alışkın olduğum ve beklediğim bir şey de değil. Çünkü normalde burada 7'de akşam, hani 7'den sonra hayat duruyor. Hayat duruyordan kastım da şu aslında. İşte market kapanıyordur ya da işte mağazalar kapanıyordur. O da normal yani. Ama biz tabii alışkınız 10'da kapanmasına. <laughs> Onun haricinde bir şeyini görmedim. Yani 7'ye kadar hallediyorum.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.